Merhaba Knight severler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Ardream'dayız ve bir saat deri farmını inceleyeceğiz. Bakalım bir saat içinde ne kadar deri keseceğiz ve ne kadar drop alacağız. Bakalım dropları nedir, ne, kaç levelde kasılmalı, hepsini inceleyip analiz edeceğiz. Ve o zaman videoya geçelim. Evet dostlarım, deri slotundayız. Bakalım nasıl döneceğiz. Hemen S C'lerimizi basalım, buff'ımızı alalım, wolf'ümüzü atalım ve birlikte ilk slotu keselim. Güzel, rahat keseceğiz gibi duruyor. Evet dostlarım, slotu rahat bir şekilde dönüyoruz. Geniyemizi başlattık ve şimdi slot analizimize başlayalım. Slotumuz altmış level olup Ardream'da bulunmakta. Buz, best türevleri, Shard, Iron Bow, Iron Impact gibi high class itemler de atmakta. Kendisi çok fena kitlemekte, ondan dolayı itemsiz kolay kolay dönülebilecek bir slot değildir. Fakat bizim itemlerimiz sağlam olduğundan rahat bir şekilde dönüyoruz. Tek sıkıntımız bu slotu fazla dönen olduğunu görmedim ama yine dönülüyor. Ondan dolayı darlanacağımızı ummuyorum inşallah. Şu an Ardream'ya biraz da boşluğu mevcut. Ondan faydalanmak istedim. Drop, drop olasılıklarımız bu şekilde. Fakat Noah S C ve Noah arttırıcı puslarınız da varsa iki buçuk K'ya yakın bir Noah alıyorsunuz. Noah S C'niz yoksa bin sekiz yüz bin altı yüz D C Premium'la alıyorsunuz. Yoksa yedi yüz yirmiye kadar düşüyor. Ondan dolayı burayı D C Premium'la dönmenizi tavsiye ederim. Onun yanında ekstra bin dokuz yüz yirmilik mana pot atmakta. Manamız ondan dolayı sıkıntı olacağını sanmıyorum. Rahat rahat döneceğiz. Bakalım mana üzerinden hesaplama yapacağız. Saatimiz şu anda yirmi iki göstermekte, yirmi üçte bitecek farmımız. Slotumuz bu şekilde. Bakalım bize kazancı ne getirisi ne olacak. O zaman, e o zaman bakalım bakalım bir saatimiz nasıl geçecek. Evet dostlarım, bir saat geride bırakmış bulunmaktayız ve droplarımız bu şekilde. Son dakika bir tane buz aldım. Bunun dışında üç çeşit, hatta dört çeşit yan türev busumuz var. iki tane, on üç tane yan busumuz, bir adet busumuz, üç yüz yetmiş sekiz tane mana potumuz, dört parça şelimiz, bir parça, bir tane de şart, üç tane M S, bir tane çöp aldık. Onun dışında başka bir drop almadık. bir nokta iki yüz M gibi de bir coin birikti üzerimizde. Drop oranımız bu şekilde. Bir de M S girelim bir adet. Girebilirsek üçüne de girelim. Bakalım dropları nasıl, M S'den neler alacağız. Hep birlikte görelim. Evet dostlarım, boss'la teke tek kaldık. Geri kalan hepsini öldürdük. Bakalım boss'tan ne gibi drop alacağız. Bakalım bundan ne alacağız derken bir şey alamadık. İlk drop'umuz boştu. Bakalım ikinci drop'umuz ne durumda olacak. Evet dostlarım, son boss'umuza gelmiş bulunmaktayız. İnşallah bundan bir drop alırız. Bakalım alabilecek miyiz? Şöyle bir totem yapalım. Belki bir şey Atar diyecektim. Atmadı. Garibin yüzü ne zaman güler. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi maalesef ki M S'lerden de bir drop alamadık. Drop oranımız bu şekilde, yine güzel kazanç bıraktı. Yine kar ettirdi. Saatte bir nokta iki yüz M para aldık. Onun üstüne boostlarımızı aldık. Shard'ımızı aldık ve totalde bize yedi ila sekiz arası bir M gibi bir kazanç bıraktı. Slot'un durumu bu şekilde arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bugünlük bu kadar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.